Fun Life l and M'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni oyunumuzda yine sizlerleyiz. Şimdi bu eğlenceli bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Hep Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. Libanur'la bugün yeni bir oyun oynuyoruz.
Çizgilerim yapışmış mı?
Bizden sonra <laughs> Miraç Bey ve ben ve ben tıraşa gittik.
Tıraş olmaya gittik.
Parladık biraz. Ben ben daha henüz henüz tam parlayamadım.
Arkadaşlar benim hiç hiç kuaföre gitmeye niyetim yok.
Yarın daha da parlamış olacağım.
Ben çok parladım.
Libanur'la şu herkesin bildiği bu oklavayı, beyzbol sopasını falan koyup dönerler ya, sonra başlar, dö başları dönerken o görevi yerine getirmeye çalışırlar. Bunu yapacağız.
Mesela bak.
Ondan sonra topumuzu alacağız, karşıya koyup bu tarafa şut çekmeye çalışacağız. Bakalım kim bu görevi daha düzgün bir şekilde layıkı ile yerine getirecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar göstereyim size.
Bizden sonra da aynı şeyi Miraç'a yaptıracağız. Bakalım nasıl görüntüler ortaya çıkacak.
Başım. Başım döndü.
Ulan taş kağıt makas yapıyoruz.
Başım.
Kaybeden önce başlar. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Hı, sen kaybettiysen bak.
Tamam.
<laughs> on tur.
Tamam.
Dönüyorsun.
Barışım.
Sonra top şurada. Topu buradan alıyorsun. Şuraya koyup oraya şut çekiyorsun.
Tamam.
Tamam. Ben sayacağım şimdi senin turunu on dedikten sonra kafayı kaldırıp gidip topu alıp şut çekiyorsun. Başla. Biraz hızlı.
Dön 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 dön.
bir
Dön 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 dön.
iki.
Aa kafam.
Sen ayağındakileri çıkar. Ayağındakileri çıkar.
Bence de.
Ayağındakileri çıkar.
On tur çok bence ya.
Evet. Yo yo on tur gayet güzel. Evet. Bir.
İki.
Üç oldu.
Yok. İki.
Aa başım.
Oho, Libanur'da ikinci tur böyle olmaz. Tamam, bir nefes al. Bir nefes al. Bir nefes al.
Arkadaşlar ablam çok
Derin nefes al.
Ay ölecek
kafasını vuruyor.
Derin nefes al.
zannettim.
Derin nefes al.
Ben mi şöyle kendim?
Miraç'a, Miraç'a yaptıralım mı önce?
Evet.
Sen daha dayanıklısın Miraç. Gel oğlum. Gel babam. Gel. Sen şey yapıyorsun, tamam mı? Ben topu koyayım buraya. Topu koyayım buraya. Sen direkt yapıyorsun. Ondan sonra gidip oradan şutunu çekiyorsun.
Ben, ben, ben şöyle yapacağım.
Sen şimdi aynı ablan gibi yapacaksın.
Yok, benim kafam acıyor.
Koyacaksın. Kafanı oraya yaslamayacaksın. Eğil. Şimdi dön bakalım. Yavaş yavaş dön. Kafana dayama onu. Kafana dayama ki kafan acımasın. Şuradan elini koy şuraya. Elini birini koy. Ha. Dön bakalım şimdi. Dön dön dön. <laughs> Bir.
Ay ay.
Vay başım ya. Oğlum daha dönmedin ki. Daha dönmedin oğlum ya.
Ya bir daha deneyebilirim. Bir daha deneyebilirim.
Gel bir daha dene.
Ay.
Libanur tekrar deniyor arkadaşlar. Buyurun Libanur Hanım. Kişiye özel oklava aldık. Miraç otur kenara. Kenara otur.
Bayılmak yok.
Sen tekrar deneyeceksin. Libanur sen beş tur at bari. Bir.
İki, üç,
İki. Üç.
dört,
Dört.
beş. Hadi sıra bende.
Tamam ben yapıyorum. Bakalım ne olacak, ben yapıyorum tamam.
Ay.
Şuraya oturun bir. Bir oturun bakalım. Bir oturun.
Başım. Şuraya oturayım.
Dur bakalım.
Oo.
Bir de ben deneyeyim bakalım. Otur bir boşluk. Otur. Yalnız sağa sola gidecek olursan beni tutun. <laughs>
Tam bırak.
Ee, Bismillah.
Bir.
Bir.
İki,
İki.
İki.
üç,
Üç.
Üç.
dört.
One.
Dört.
Dört. Anam anam anam. Anam.
Hadi.
Lan.
Bir çocuklara on tur atlıyor. Ne oldu?
Anam. Lan.
Zor muymuş?
Yok ben on tur atarım.
Ay.
Hadi bakalım. Hadi.
Dur.
Attım onu.
Anam. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Uf.
Evin altını üstüne getirdin.
<laughs> Miraç. Dur. Miraç dur. Miraç dur. Rekor denemesi.
Abi hiç boşuna uğraşma bak, yapamazsın.
Rekor denemesi geliyor. <laughs> Bekle.
Şu ortaya gel biraz. Miraç bir düzgün.
Oklavayı al bir kenara otur Miraç. Bekle bir. Bekle bir.
Boş üstüme gelme ha. <laughs> Bir.
Bir.
İki,
Biraz hızlı babiş.
İki.
Yavaş yavaş hadi
Üç.
bir, iki, üç, dört,
yavaş.
Dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Beş. Anam anam.
<laughs> Ok.
Bir dakika lan.
Hadi dönüyoruz.
Anam.
Vallahi.
Anam.
Ay, iyi misin?
Anam yok. On tur mümkün değil arkadaşlar. On tur mümkün değil.
Mümkün değil.
Anam. Uf. Bu oyun olmaz. <laughs> Bu oyun olmaz. Bunu geniş alanda yapmak lazım.
Aynen.
Kesinlikle geniş alanda bunu çekeceğiz. Ana. Hala başım dönüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay başıma.
Bye bye.